Senin büyük iraden ve isteklerini yerine getirmek için öfkeleniyorum. Çünkü bu cehalete tahammül edemiyorum. Size söylüyorum. O çocuk, vaat edilen peygamberin onun soyundan gelecek olan İsmail peygamberdi. İbrahim'e vaat edilmiş olan o üstün insan ve onun gelişiyle dünyadaki tüm insanlar kurtulacak. Ve ey İsrail ümmeti, bilin ki Allah'ın size gönderdiği peygamberim. Tevrat'ı onaylayan ve gelecek olan Mesih'in habercisiyim. O Mesih'in ismi Muhammed.
Kafirlik. Bu kafirliktir.
O Musa'nın kitabı ve Yahudi ayinlerine karşı kafirdir.
Hepiniz duydunuz mu?
Onu taşlayalım.
Neler söylediğini bu adamın?
O İsraillilerden biri değil.
Taşlansın. Öldürün onu.
O İsraillilerdendir.
Onu taşlamamız lazım. Taşlayın.
Taşlayın onu.
Taşlayın.
Onun taşlanması gerekir.
Kehanet meclisinin üyeleri Süleyman heykelinin hizmetkarlarıyla birlikte Bakire Meryem'in oğlunu taşlamak üzere ellerine taş aldılar. Ama İsa o an görünmez oldu ve onların arasından yok oldu. Ancak gözleri kin, düşmanlık ve öfkeden öyle kör olmuştu ki İsa yerine birbirlerini taşlıyorlardı. Bu yüzden birçok insan taşlanarak öldü. Ve bu fitnenin kurbanı olanların kanı kutsal heykelin mabedini kirletti.
Ey saygıdeğer efendim! Buranın yakınlarında bir yerde bana ait bir bahçe var. Senden rica ediyorum, havarilerinle birlikte oraya git ve birkaç gün orada kal. Hiç olmazsa kahinlerin fitnesi ve öfkesi bitene kadar. Diğer öğrencileriniz de benim evime ve arkadaşlarımın evine giderler efendim. Lütfen acele edin, orada güvende olursunuz.